Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki farklı filtre kahve makinesi açılımı yapacağız. Ee, kutuların içinden neler çıkıyor, nasıl montajlanıyor onları göreceğiz bugün sizlerle birlikte. Başlayalım. Şimdi kutumuzun bir tanesini aşağıya indirelim. Bunu sonra açacağız. İlk önce Philips'le bir başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu serimiz Philips'in yetmiş yedi altmış dokuz serisi. Kahve çekirdeği öğüten bir seri. İlk önce bunun bir açılışını yapalım. Şimdi ilk önce üst kapağını açalım. Ya da ilk önce şöyle göstereyim ben size. Kutuyu bir göstereyim. Ön tarafını bir görün. Neler var. Yan tarafları. Arka tarafta özellikleri yazıyor. Yan tarafta da kısaca nasıl kahvenin yapılacağını gösteriyor bize. Kutumuzu açalım. İlk başta ürünün kullanma kılavuzu, garanti belgeleri, bunlar çıkıyor. Ürünümüz bu şekilde çıkıyor arkadaşlar paketinden. Üstünde jelatin kağıdı var. Şimdi bu jelatin kağıdını açalım. Bu tarafta kahve makinesinin cam sürahisi var arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Şu şekilde. Şöyle çıkma kapak değil. İçinde bir tane temizleyici çıkıyor. Bunu şimdi yerine koyalım. Burada da arkadaşlar su girişi var. Burada maksimum değerleri görüyor. Burada filtre kahvemizi bu taraftan koyuyoruz. Şu düğme hangi taraftan kahveyi alacaksa çift taraflı kahve haznesini de farklı farklı kahveler e, koyabiliyorsunuz. Yani isterseniz buraya çevirdiğinizde iki numaradan alıyor. Buraya çevirdiğinizde ortada durursa bir ve ikiden aynı anda alıyor. biri çevirirseniz sadece biri alıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İçinden başka bir şey çıkmıyor. Heh, bir dakika. Şu bölümde de filtre kahve makinesinin haznesi var. Çıkıyor. Yıkanabilir. Başka da içinde herhangi bir şey yok. Şimdi bunu yerine koyalım. Şimdi gelelim ikinci kutumuza. Şimdi ikinci kutumuzu açalım. İlk önce. Burada da e, Fakir'in filtre kahve makinesi var arkadaşlar. Paket bu şekilde. Bu makinemizde filtre kahve makinesi. E, sadece saatli olan versiyonu bu. bin watt'a kadar destekliyor. on iki tane kahve, filtre kahve yapabiliyor. Hemen kutunun sağına soluna bakın. Şimdi kutumuzu açalım. Yine ilk başta kullanma kılavuzu bizi karşılıyor açtığımızda.
İlk önce üstündekini. İçinden bir tane kaşığı var. Bir tane kaşık çıkıyor içinden. Ürünü şu şekilde. Bu arkadaşlar saatli versiyonu Fakir'in Mine kahve makinesi. Öyle geçiyor ismi. Üst tarafına bir bakalım. Şunu da alalım. Bu taraftan suyunu koyuyoruz arkadaşlar. Bu da yan taraftan açılıyor. İçinde kendi filtresi var. Kendi filtresi çıkıyor. Kahve damlatıcısı içinde. Yani kolayca yıkanabilecek malzemeler. Ürünümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ilk çalıştırmamızı yapalım arkadaşlar. Fişini takıyoruz. Cihazımız açıldı. Burada saat ayarını istiyor. Ben de ilk defa sizinle birlikte yapacağım. Nasıl yapıldığını açıkçası bilmiyorum şu anda. Saatimize bakalım. Saatimizi ayarladık. Ortaya basınca dakikaya geçiyor. Burada sağ solla sonsuz döngü var burada. Sonsuz döngüyle yapıyoruz. Şimdi içine suyumuzu koyalım. Oit, biraz fazla döktük. Cihazı çalıştırmadan önce ilk önce bir parçalarını temizlesin kendisi. Şöyle göstereyim bakın. Ee, şöyle bir şey oluyor üstünde. Gördüğünüz gibi koyu oluyor buraları. Şu şekilde buraları normal açık. Zaten arkadaşlar bu bir kullanım videosu değil. İlk açılış videosu. Nasıl kullanacağınızla ilgili. Onunla ilgili bir video olacak bu. Çünkü cihazı daha yeni aldık. Nasıl kullanılacağını bilmiyorum açıkçası. Hem bir sesini duyun. Şimdi açma tuşuna basıyoruz. Burada zaten altı bardaklık diye kendisi çıkardı. Burada yedi göstergesinde. Buradan yine kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Kaç kişilik yapacaksanız. Şu tarafta bakın. Buradan kaç kişilik kahve yapılacaksa ona göre ayarlanabiliyor. Şimdi bir çalıştıralım. Sesini bir duyun. Şu anda çalışmaya başladı. Üst taraf bu boş olduğu için şu anda kahve şey yapmıyor. Sadece çalışıyor üstte. yedi kişilik kahve için büyük ihtimalle o zamana kadar çalışacak değirmen. Isınmaya başladı şu anda. Suyumuz dökülüyor. Alt tarafta gördüğünüz şekilde. Her zaman bu kahve cihazı türlerinde ben aynı şekilde yaparım. İlk önce bir temiz suyla bir içindeki kokuyu, şeyi, pislikleri falan varsa onları alsın diye her zaman ilk başta çalıştırıyorum ben böyle cihazları. Şurada gördüğümüze göre on kişilik kahve yapabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun sizin de. Şurada yedinin yanında bakın kahve yoğunluğunu da gösteriyor. bir, iki var şu anda. iki yoğunlukta yapıyor.
Kahve yoğunluğu dediğim gibi burada kahve yoğunluğunu ve sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Çekilmiş kahve de e, yapabiliyor. Onun için de uygun. Kahveyi ne kadar öğüteceğinizle ilgili burada ayarı var. Zamanlayıcısı var cihazımızın. Cihazımız e, yapılan kahveyi on dakikayla iki saat arası e, kahvemizi sıcak tutabiliyor. E, kahve çekirdeğinin aromasını koruması için şu şekilde plastik kısım var. Bu şekilde kahve çekirdeklerinin olduğu yere hava girmiyor. Bu şekilde kahvenin tazeliğini koruyor. Cihazımızın su haznesi bir nokta iki litre. Arkadaşlar kahve sıcaklığı ortalama seksen ile seksen beş derece arası. Bir fincan kahveyi de on dakikada hazırlayabiliyor. Şu aradan da e, suyun ısınan buhar çıkıyor yukarıya doğru. İşlem bittiğinde de bip bip diye size haber veriyor. Yani kahveniz hazır şeklinde. E, yedi kişilik ayarlamıştık. Zaten şurada da yedi kişilik kahve görünüyor. Tabii ben düzgün tutamadığım için, yamuk tuttuğum için. Burada açma kapama düğmesi var saatin altında. Bu taraftan açıyoruz. Buradan kahve ayarımızı yapıyoruz. Bu tarafa bastığımızda zamanlayıcı çıkıyor arkadaşlar. Şurada da düğme var. Bu tarafa bastığımızda zamanlayıcı çıkıyor. Buradan e, saati ayarlayabiliyorsunuz. Yani saat kaçta kahve yapmasını istiyorsanız onu ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu altı buçuğa ayarladım. altı buçukta sabah altı buçukta kahve yapmaya başlayacak. Ee, şurada da saat işareti çıkıyor. Buradan kahve yoğunluğunu değiştirebiliyorsunuz. Normal toz kahve. Buradan da toz kahvenizi yapabiliyorsunuz. Buradan gene birinci arama, ikinci arama, üçüncü arama olarak görünüyor. Bir kere buradan bastığımızda burası duruyor. Kaç kahve çıkaracaksınız o kahveyi ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bu cihazımız böyleydi. Şimdi öteki cihazımıza geçelim. Buna kahvemizi nasıl koyacağımızı göstereyim size. Kahvemizi açtık. Şu şekilde kahveyi boşaltıyoruz. Biz tek e, ürün kullanacağımız için ben iki tarafa da boşaltıyorum bu ürünü. Yani iki taraftan da alsın, zaten ortada duruyor. Orta taraf seçili. Kapağımızı kapatıyoruz. Kahve yoğunluğunu ortaya getiriyoruz. Yani kahve yoğunluğu dedim. Kahve öğütme yoğunluğunu ortaya getiriyorum. Yerine bırakıyorum. Şimdi sıra Fakir'in kafe minisinde. Onu bir deneyelim. Cihaz açıldı. Şurada saat yanıp sönüyor. Burada saatimizi ayarlıyoruz yine. Zaten saati buradan, e, dakikayı bu taraftan ayarlıyoruz arkadaşlar. Saatimizi ayarladık. Buradan alt tuşa basarsak programlamayı yapabiliyoruz. On off cihazı kapatıp açma.
Şimdi suyunu dolduralım bunun da. Bunda da bir boş çalıştırma yapalım. Maksimum on iki tane kahve yapabiliyor. Filtre kahve yapabiliyor. Ee, bir buçuk litrede su haznesi var. Şimdi suyumuzu dolduralım. İlk çalıştırmasını yapalım. Yine yedi civarında doldu. Şimdi zaten saatini ayarladık. Alt tarafta on off tuşu vardı. Ona basıyoruz. Birazdan sesler gelmeye başlar. Evet, ses gelmeye başladı. Bakın, e, bu cihazın da çalışma sesi bu kadar. Bu cihazımızda da diğer cihazımızda olduğu şekilde bu cihazımızda da programlama seçeneği var. Damlatma önleme özelliği var. Ee, sadece bu cihazımız filtre kahve yapıyor. Yani çekirdek kahve yapmıyor. Sadece filtre kahve yapıyor. Yani şu anda cihazı eleştireceğim tek yer varsa arkadaşlar, şu yanlardan biraz su kaçırıyor. Şu kendi oluklarından yine aşağıya akıyor ama büyük ihtimalle ben içinde filtre kahve falan koymadığım için direkt akıttığı için dışarıya su fazla geliyor. Ondan dolayı kenarlardan biraz kaçırıyor. Bu cihazın da şuralarından içerideki sıcak su buharları çıkıyor. Philips'in cihazı iki saate kadar e, demlenen kahveyi sıcak tutabiliyor. Fakir'in kahve makinesi de otuz beş kırk dakika arası, e, otuz beş kırk dakika arası kahveyi sıcak tutabiliyor. Buradan cihazımızı kapatıyoruz. Şu taraftan. İki cihazımızı da hazırladık. İki cihazımızı da hazırladık. Ee, bu videomuzda Fakir Coffee Mine ile Philips H D yetmiş yedi yetmiş dokuz kahve makinesinin kutu açılışlarını, ön incelemesini izledik. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.